Atalay Güngör. 1947 Ardahan doğumluyum. Ben Netaş fabrikasından emekliyim. Orada çalıştım, oradan emekli oldum. Askerden evvel Torna Tesviye'de çalıştım. Babam küçük yaşta yetim kaldığı için ilkokula Atatürk heyet gönderiyor köylere. Bizim köye gelen heyet de ilkokul çağındaki çocukları topluyorlar. Ardahan 23 Şubat İlkokulu'nda yatılı olarak okutuyorlar. Bunlar içinde babam da vardı. Oradan mezun oluyor. Mezun olduktan sonra Erzurum Nene Hatun Öğretmen Okulu'na geliyor. Orayı kazanıyor ve oradan mezun oluyor. Öğretmen çıktıktan sonra ilk olarak Van'da görev yapıyor. Tayini şeye çıkıyor sonra Ardahan'a, ilçelerine. Bir müddet Gezibaşı öğretmenlik yapıyor. 1957'ye kadar 20 Şubat Okulu'nda da öğretmenlik yapıyor. O mezun olduğu ilkokulda. Lise olmadığı için Ardahan'da abimlerin ikisi liseye gidecek fakat Ardahan'da lise yoktu. Babam tayin istedi. Tayinimiz İstanbul'a çıktı. 1957'de İstanbul'da Ümraniye'ye geldik. Burada okuduk. Geldiğim zaman komşularımızla çok iyiydik. Çünkü azdı komşular, öyle çok yoktu. Çünkü Ümraniye bir köydü. Daha belediye olmamıştı. Onun için biz komşularla gayet güzel geçinirdik. Tabii bizim küçük olduğumuz için hemen orada sağda solda arkadaşlarla top oynardık. Çelik çomak oynardık. Onu çok oynardık, öyle şey yapardık. Sonra oradan şimdiki oturduğumuz yere Atatürk Mahallesi'ndeki evimize satın alınca buraya geldik, yerleştik. O zaman tek yol vardı. Alemdağ Caddesi vardı. Gidiş geliş yoluydu. Şeyde o zaman Arnavut kaldırımı derler ya, Arnavut kaldırımıydı. Ben askerden geldikten sonra orayı asfalt yapmışlardı şeyin. Sonra bu Alemdağ Caddesi eski İstanbul yoluydu. Su yoktu. Suyu dışarıdan getiriyorduk. Bir de çeşmesi vardı Ümraniye Cafer Ağa Camisi'nin hemen karşısında. Cafer Ağa yaptırmış o çeşmeyi de. Oradan suyu alıp, içme suyunu oradan alıp götürüyorduk. Sonra at arabalarıyla su getiriyorlardı Çekmeköy'den. Sonra onlardan da alıyorduk biz.
60 darbesinde biz çocuktuk, yani 13 yaşındaydım. Tabii oldu bir şey yaptık ama babam çok üzüldü. Babam hiç parti tutmazdı. Emekli oluncaya kadar da babamın hangi partiyi tuttuğunu biz bilmeyiz. Hiç de söylemezdi ama Atatürkçüydü. Ondan sonra annem dedi ki idam ettikleri zaman odasına geçmiş ağlamış. Yanlış yaptılar demiş. O zaman şu gördüğümüz yerde bomboştu. Yan tarafta biz top oynuyorduk. Saat aşağıya kadar saat Mehmet Ali Yılmaz'ın yaptırdığı ilkokulun oralar bomboştu. Gençler kitap okusunlar. Bol kitap okuyan gençler hiçbir zaman kötü kötü yola sapmazlar ve okudukça da zihni açılır, okudukça da kitap okumaya başlarlar. Onun için de kitap okumak her türlü kötülüğün önleri. Ümraniye'de yaşamaktan memnunum. Herkesin de artık bu ne kadar geniş bir nüfusa sahip ki herkes memnun ki buraya göç ediyorlar. İsmet Yıldırım bu faaliyetlerinden dolayı bizi sevindirdi. Kendisine çok çok teşekkür ederiz.